Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunda toksik olacağız. Yani bildiğiniz toksiklik yapacağız bu desteğiyle beraber. Özellikle bu desteği yaptım. Ve mücadelede oynuyoruz. Emoji desteğimiz de bu şekilde. O zaman maçlara geçelim. Hemen şöyle maça başladık. Bol şans diyelim. Sonra da şöyle atalım. <laughs> Adama bak. <laughs> Dur, arkadan bir yaşlı alıp bırakalım. Sonra da önden şey yapacağız zaten. Tamamdır. Pekka arkası yaşlı cadı yaptık. Önden de iki tane domuz gidiyor. Yani biraz kötü bir tercih yaptık gibi oldu ama. Adamın da felaket kulesi olduğunu bilmiyordum. Bu benim için biraz kötü oldu. Dur, dart vurmasın, dart vurma. Şöyle yapalım. Şöyle emoji atmaya devam edelim. Oyna oyna. Oyna. Tamamdır. Tamamdır, kraliyet domuz vuruyor. Oh, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. <laughs> Tamamdır. <laughs> Dur şöyle yapalım. O değil, evrimliği boşa harcadık gibi oldu. Ana kule yapma ya. Oha, yapamadı. Hihihi ha. Oyna oyna. <laughs> Ah be, kötü oldu. Neyse, şimdi yapacağım şeyi göreceksiniz. Tamamdır. Şimdi tutabiliyorsun. Hayır. Bunu hesaba katmadım. Aa, Pekka kuleye vur. Pekka kuleye vur. Pekka kuleye vur. Adamsın Pekka.
Hi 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 ha. 2 1. Hi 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 ha. Hi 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 ha. Hi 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 ha. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, ilk maçımız güzel geçti bu desteğe rağmen. Evimleri değiştirmeyi düşünüyorum. Mesela şöyle Dev Goblin gibi. Şimdi sıradaki maça geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki maça geçtik. Hemen şöyle bol şans diyoruz. Ve emojimizi atıyoruz. Dev Goblin atayım. Canım istedi çünkü. Neden olmasın? En başta büyük bir atağa kalkışsak mı diye düşünüyorum ama. Tamam, büyük bir atağa kalkışıyoruz. Soldan da Boss Bayburt koyalım. Boss Bayburt diyorum. Neyse. Pekka alırsın onu ya. Al bakalım Pekka. Ah Pekka ya. Böyle iş mi olur? Şarjlanmadan koydum da. Vurma. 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 Ah be, çok vurdu. Neyse, şimdi tekrar atak yapacağız. Adamda da şey varmış. Adam da mı Dev Goblin pek oynuyor acaba? Bizim kule birliğimiz biraz garip geliyor ona karşı ama. Kararsız kaldım. Tamamdır, şeyleri vursun. Haydut alır onları. Al bakalım. Evimli şeyi artık atmak istiyorum ama. Şimdi Mega Şövalye'yi de atmak istiyorum. Bence şöyle bir şey yapabiliriz. Ben yaşlı cadı da atacağım. Ve artık Pekka atmayacağım. Mega. Mega Knight. Bu iş sen Mega Knight. Hadi bakalım.
Yaşlı oyalı onları. Yani biraz toksiklik yapamamış olabiliriz ama bu maçı da kaybettik. Yapacak bir şey yok. Ama maç bitmeden bir evrimli mega şövalye atmak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
We'll be back one day.